İki cihan serveri, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı Efendimiz Hazreti Muhammed ve son peygamber bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bu ikisi ve bu ikisi arasında ne kadar peygamber derman aratmaktan affettirici Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin şefaat zerre kadar hayır veya şer olsun, iğneden ipliğe, yaştan kuruya, her şeyin hesabının sorulacağı büyük mahkemede yüksek huzuruna çıktığımız zaman sen bize, anamıza, babamıza ve affına muhtaç bütün Müslümanlara merhamet ihsan eyle ya Rabbi. Tüm şehitlerimizin de ruhuna hediye ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Ondan havas olan sevabı da bu iftar seyyidel evvelin vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi.
Sen de bak bir bak.
3, 3.
Künefe porsiyon şeyle mi satıyorsun?
Porsiyon efendim.
Böyle ne kadar?
8 lira porsiyon.
8 lira. Aynen. Kendim
Evet, Hatay'dan. Hatay'dan geliyor.
Ay başım döndü.
Bir porsiyon alabilirim. Başka bir şey yok.
Sağ olun, sağ olun.
Mutlaka buraya birisi gelip bağırıp gidiyor herhalde. Sen şöyle gel bakayım. Ben tek gözüm açık uyuyayım. Tamam mı? Dur bakalım kimmiş o yakalayacak.
Tamam bakalım tamam.
Hadi.
2, 3.
Ay kim geldi gene?
Ne oldu?
Ay ya.
Arkadaşlar şimdi yeniden korkutacağız. 1, 2, 3.
Demek sen bağırtıyordun arkadaşlarımıza. He?
Ya ne aralık gittin geldin sen okula ya. Allah Allah.
Ne çabuk sabah oldu ya.
Daha dün gibi. <laughs> Ne yaptın, sevdin mi okulunu?
Hadi anlat bakalım.
Çok sevdim. Hatta böyle öğretmenime
Tamam mı?
Çağıralım mı hep beraber Öykü'yü?
Evet, çağıralım arkadaşlar.
Arkadaşlar 1, 2, 3 deyince Öykü'yü çağıralım mı?
Evet, çağıralım artık.
1, 2, 3 diyeceğim. Öykü diye bağır.
Bir gelsene. Sude, hadi. Hadi.
Gel gel gel.
Test test ha? Ses kontrolü. Ramazan etkinliklerine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Mersin'in yetiştirdiği bir kıymetli insan Musa Eroğlu diyoruz. Elleri görmek istiyorum Mersin.
Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Zülüf gerdana dökülür gelir, dökülür gelir. Sen bir koyun olsan, ben de bir kuzu. Sen bir koyun olsan, ben de bir kuzu. Getirsek ya, meleği meleği getirsek ya, getirsek ya. Oğlum kızım olsun hele, unutursun, unutursun mihribanı. Oğlum kızım olsun hele, unutursun. Gün geçer azalır, değişir her şey. Bugün değil yarın belki, belki unutursun, unutursun mihribanı. Zaman erir kelepçe, meyve dalda durmuyor hep. Unutturur birçok sebep, unutursun. Aslanır, hatıraların paslanır. O deli gönlün uslanır, unutursun mihribanı. Hayat böyle. Sayın Başkan, şeref verdiniz.
Gelirsen ben ölürüm, unutma dost, unutma dost, unutma dost, unutma dost. Gelirsen ben ölürüm, unutma dost. Ben bugün yarimden ayrı düşerim, her gün bir yıl. Yine zindan oldu dünya, sinemam taşlara yattı. O deli gönlüm, o deli gönlüm. Hayat böyle gemide mihriban.
Mersin!
Evet, öncelikle Musa abimiz ve ekibine sizler adına hoş geldiniz diyorum, teşekkür ediyorum. Mersin bir marka ama Musa Eroğlu da Mersin'in ayrı bir değeri, ayrı bir markası. Ben kendisinin bir hemşehrisi olmaktan gurur duyuyorum ve gerçekten Mersin'i, özellikle de Türk kültürünü en iyi şekilde temsil ediyor, sahip çıkıyor. Biz de ona sahip çıkıyoruz. Allah ondan razı olsun.
Saygıdeğer hocam, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Burhanettin Kocamaz Bey bugünün anlamını çiçeğini takdim ediyorlar. Kabul buyurun efendim. Evet.